Merhaba selamlar. Bugün yine karşınızda uygun fiyatlı bir projeksiyon makinesi olacak. Bu projeksiyon makinesi vankyo markasının dört yüz yetmiş Pro modeli arkadaşlar. Hemen çok kısa öne çıkan özelliklerinden bahsedeyim. iki yüz kırk ince kadar bir görüntü boyutu bizlere sunuyor. yüz yetmiş lümenlik bir parlaklık ve ayrıca bin seksen p yani Full H D native görüntü bizlere sunabiliyor. Projeksiyonlardaki en önemli olay zaten native görüntünün kaç olduğudur. Bazı projeksiyonlarda bin seksen p veya dört K yazdığını görebilirsiniz ama aslında native'leri dört yüz seksen p olabiliyor. Bu yüzden gerçek çözünürlüğü bu makinenin oldukça yüksek. Yine dört K'ya kadar vesaire de destekleyebiliyor. Hiç konuyu uzatmadan makinemizin kutusunu açalım bakalım bizleri neler karşılıyor. Sonra makine hakkındaki testlerimize başlayalım. Kutuyu direkt açtığımda bizleri ne karşılayacak bakalım. Bu makinede bol bol hediyeler oluyor. Hediyeden kastım şu. Mesela bir adet görmüş olduğunuz gibi projeksiyon perdesi. Evinizde müsait bir duvarınız yoksa, rengi farklıysa veya çok girdi çıktı varsa duvarınızda bu paketinden çıkan perdeyi kullanarak rahatlıkla projeksiyonu izleyebiliyorsunuz. Bir diğer güzel şeye geliyorum ve kutumuzun içeriğinde zaten başka bir şey çıkmıyor. Çanta hediyesi var arkadaşlar. Bu çantada seyahatlerimizde vesaire böyle kolay bir şekilde yanımızda taşımamıza olanak sağlıyor. Hemen bu çantanın da paketini açalım ve evet, çantanın iç kısmında hızlı başlangıç kitapçığı ve ayrıyeten kullanma kılavuzu ve garanti belgesi gibi bazı kağıtlar çıkıyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu cihazlarda vankyo markasının Türkiye distribütöründe iki yıl garantisi var arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşadığınızda karşınızda bir muhatap bulabiliyorsunuz. Paketin içeriğine devam edecek olursak bir adet güç kablosu çıkıyor. Bir adet projeksiyonu uzaktan kontrol edebilmek için bir kumandamız, lens temizleme kiti çıkıyor. Onun haricinde bir adet H D M I kablosu çıkıyor ve projeksiyon makinemizin kendisi böyle cırt cırtlı bir şekilde burada sabitlenmiş ve iyi korunmuş bir şekilde burada bekliyor. Şöyle çıkarttığımızda ürünümüz karşımızda. Çantanın içerisinde başka bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Çantayı da bir kenara alayım ve projeksiyonumuza yakından bakalım. Şu anda zaten arka planda projeksiyonun yakından görüntülerini görüyorsunuz. Kompakt sayılabilecek bir makine. Oldukça küçük ama kalınlık olarak biraz fazla. Ama kalınlığı çok da önemli değil çünkü makinenin yanında taşıma çantası da çıktığı için herhangi bir seyahat durumunda bizlere oldukça kolaylık sağlıyor. Makinemizin üst kısmında bir adet odak yapabileceğimiz bir tekerlek bulunuyor. Onun haricindeki tekerlek ise makinemizin böyle düzlüğünü ayarlayabileceğimiz. Çünkü takarken bazen yamuk takabiliyorsunuz. Bu ayarı yapabilmemiz için bir tekerlek daha bulunuyor. Üst tarafında kumanda haricinde makinenin bütün fonksiyonlarını kullanmamız için bir tuş takımı burada yer alıyor. Bunun olması güzel bir şey. Yani kumandayı her zaman kullanamayabiliyorsunuz, kaybedebiliyorsunuz, pili olmayabiliyor.
Bunun bu tarafta bulunması oldukça güzel. Makinemizde bu arada üç wattlık bir hoparlör bulunuyor. Zaten testlerimizde bu hoparlöre de değineceğiz. Yan tarafına geldiğimizde bir adet fan çıkışı görüyorsunuz arkadaşlar. Onun bir üstünde hafıza kartı girişi var. Mini S D şeklinde kulaklık girişi, ses çıkışı ve iki adet H D M I, bir adet de U S B bulunuyor. Oldukça zengin bir giriş çıkışlar sunduğunu söyleyebilirim. Makinemizin alt kısmında diyelim ki bir ayağa takmayacaksınız. Bu şekilde makinenin yüksekliğini ayarlayabileceğiniz bir vida çıkıyor. Alt kısmında ise kaymaz kauçuk ayaklar bulunuyor ve bir adet evrensel tripod bağlantısı. Onun haricinde de bir adet lens koruma kapağımız burada bizleri bekliyor. Makinenin dışında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi makinenin test aşamalarına geçip özellikleri hakkında biraz daha konuşalım. Şu anda projeksiyon cihazımız yaklaşık iki buçuk üç metre uzaklıkta ve ekran boyutu oldukça büyük. Burası tamamen bir duvarı kapladığını düşünün. Şu anda o şekilde bir pozisyonda. Cihazın giriş ekranına geldiğimizde bizi ilk karşılayan şey aslında cihazın Türkçe özelliğinin olmuş olması. Bu bizim için oldukça avantaj. Burada telefon yansıtma özellikleri ve medya cihazlarının da tek tek içine girerek burada istediğiniz şeyleri kullanabiliyorsunuz. Cihazda ilk fark ettiğim ve en önemli şeylerden bir tanesi, şu anda cihaz kumandanın sağ tarafında duruyor ve ben sol tarafa doğru yönlendirip hareket tuşlarına bastığımda bile çok hızlı bir şekilde alıyor. Biliyorsunuz çoğu projeksiyon cihazlarında kumandanın önünü cihaza tutmanız gerekiyordu çalışabilmesi için. Bu çok güzel bir avantaj. Birazdan ekran yansıtma özelliklerini de test edeceğiz. Ondan önce ayarlar kısmına girerek burada bir ağ ayar kısmını görüyorsunuz. Burada aslında öne çarpan en büyük özelliklerinden bir tanesi de cihazın beş G Wi-Fi'yi destekliyor olması. Buradan ben kendi ağıma tıklıyorum. Şifremi girdikten sonra geliyorum hemen. Burada Wi-Fi'mize bağlandık. Şimdi geri çıkıp cihazın sistem ayarları kısmından güncellemelerini kontrol edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi en son sürüm diye bizlere uyarı verdi. Her güncelleme geldiğinde makine, makineyi buradan güncelleyebiliyorsunuz. Yan tarafta bulunan projeksiyon ayarlarından da diyelim duvarınızda bu kadar mesafe yok. Bu şekilde duvarınızdaki boyutu küçük küçültebiliyorsunuz veya tam tersi büyütebiliyorsunuz. Veya projeksiyonu duvarınıza ters atma, asmak istiyorsanız bu şekilde ters çevirerek de kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde menümüzde ekran yansıtma özellikleri bulunuyor. Ekran yansıtmak için buradan ben iOS telefon kullanıyorum. iOS Cast'e geliyorum. Telefonumdaki ekran yansıtma bölümünde zaten vankyo olarak kendisini görüyor ve tek tıkla bağlayabiliyorsunuz. Şu anda bağlanıyor ve görmüş olduğunuz gibi telefonumuzun ekranı olduğu gibi Projeksiyona geçti. Şöyle bir gecikme testi olarak şunu söyleyebilirim. Benim şu anda telefonumun ekranı yüz yirmi hertz bir ekran. on dört Pro Max kullanıyorum. Ama cihaz altmış hertz'e kadar desteklediğinde bir sanki takılıyormuş gibi geliyor. Ama yine de emsallerine göre gayet kullanışlı diyebiliriz. Buradan herhangi bir şeye girip burada büyük ekranda yansıtılmış bir şekilde görebiliyorsunuz. Onun dışında gecikmeyi de sizlere şöyle göstereyim isterseniz. Aslında çok az diyebileceğimiz bir gecikme var. Bir şey izlerken bunu kesinlikle fark etmeyeceksinizdir. Bu ekran yansıtma özelliğini aynı şekilde Android cihazlarınız için de kullanabiliyorsunuz. Ayrıyeten iOS'unuzu yani Apple cihazlarınızı da direkt kabloyla bu makineden ekran yansıtma olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi ise ben T V Box'ımı bağladım bu cihaza. Bu cihazın kendi içerisinde Android bir işletim sistemi bulunmuyor. Aslında bulunuyor olması da sizlere bir avantajı olmayacak. Çünkü Netflix'i indirseniz bile dört yüz seksen p gibi düşük kalitelilerde görüyorsunuz. Çünkü lisanslı programlar olmuyor aslında. O yüzden en temizi bir T V Box alıp buradan direkt cihaza bağlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda benim T V Box'ıma geçtik. Hemen sizlere denemek için buradan bir YouTube açalım ve bir görüntü kalitesi testi yapalım. dört K bir görüntümüzü başlattık. Bu arada bu oda zifiri bir karanlıkta değil arkadaşlar. Ekranımızın şu tarafında kapı bulunuyor ve o kapı tarafından birazcık ışık geliyor. Ayrıyeten arka planda benim bilgisayarımın ekranları vesaire de çalışıyor. Şu anda görüntü kalitesini bir kullanıcı olarak daha önce birçok projeksiyon cihazı kullanmış ve incelemiş biri olarak söyleyebilirim ki bin seksen p native görüntü bizlere gerçekten burada fark ettiriyor. Görüntü kalitesi oldukça güzel. Şimdi biraz da cihazın sesini deneyelim arkadaşlar. Buradan sesi açıyoruz. Şimdi projeksiyon cihazından yaklaşık bir metre uzaklıktayım ve cihazın yanına doğru yaklaşıyorum. Sesimiz de bu şekildeydi. Birazdan müzik açıp da deneyebiliriz ama cihazın sesi şu şekilde. Eğer ki bir odada kullanacaksanız yeterli olabilir ama çok daha büyük bir odada kullanıp projeksiyonu da uzak bir yere yerleştirecekseniz bu ses sizlere yeterli gelmeyecektir. Ama dediğim gibi cihazın üzerinde bulunmuş olması bizim için bir avantaj. Şimdi yansıttığım ekranın büyüklüğünü sizlere biraz daha gösterebilmek için şöyle cihazın yanına doğru ekranın boyutunu biraz algılayabilmeniz için buraya geçtim. Cihaz dediğim gibi yaklaşık iki buçuk metre uzaklığımda bulunuyor ve ekranın duvarın tamamını kaplıyor aslında. Şimdi bir güzel test daha yapacağız. Şu an ekranımız varken hemen projeksiyonun üstünde bulunan ışığı açacağım.
Şu anda odamız tamamen aydınlık durumda. dokuz wattlık L E D bir kaliteli ampul yanıyor arkadaşlar. Benim kendi kullandığım ampul ve ona rağmen görüntü gayet güzel. Tabii ki zifiri karanlıkta olduğu kadar kaliteli görünmüyor ama izlenmeyecek durumda da değil. Şu an her şey seçici. Cihazın lümen parlaklığının burada ne kadar işimize yaradığını görebiliyoruz. Siz de zaten şu an kameranın I S O ayarlarıyla hiçbir şekilde oynamadım. Olduğu gibi görebiliyorsunuz. Şimdi Netflix'ten bir şeyler açalım ki sesler anlaşılabiliyor mu ve Netflix'teki görüntü kalitesini bizlere burada tam olarak aktarabiliyor mu onu test edelim. Hemen buradan Fast and Furious dokuzu açıp bakalım seste ve görüntü kalitesinde ne gibi bir değişiklik olacak. Birazdan da kamerayı biraz daha ekrana yaklaştıracağım ki pikselleri görebiliyor musunuz? Bunu sizlere daha detaylı göstereceğim. Ve başlıyor. Şu anda dediğim gibi projeksiyon makinesine yaklaşık bir buçuk metre uzaktayım ve, e, ses aslında tam olarak yeterli değil. İdare edebilecek bir ses kalitesi. Konuşmalar çok iyi seçilemiyor. Böyle karmaşık bir filmde egzoz sesleriyle birlikte olunca sesler aslında çok da iyi seçilemiyor arkadaşlar. Şimdi kameramızı biraz daha yakına götürelim. Görüntü kalitesine biraz daha yakından bakalım. Şu anda YouTube'dan sekiz K olduğunu iddia eden bir video açtım ve projeksiyonun neredeyse içine kadar girdim. Görüntü kalitesinde herhangi bir bozulma yok. Pikselleri çok yakından bakmanıza rağmen seçemiyorsunuz. Ve bu oldukça güzel bir özellik. Yani dediğim gibi benim daha önce kullandığım projeksiyonlara nazaran görüntü kalitesinde oldukça bir iyileştirme var. Şu anda yapacağımız testler bunlardı. Şimdi masaya geçip cihazın genel değerlendirmesini yapıp videoyu bitirebiliriz. Ve vankyo dört yüz yetmiş Pro modelinin incelemesini gerçekleştirdik. Benim oldukça hoşuma giden bir cihaz oldu. Hoşuma gitmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi cihazın bin seksen p gerçek yani native görüntü verebiliyor olması. Ayrıca ufak bir detaymış gibi görünebilir ama bu kumandanın da bu kadar güzel bir şekilde çalışıyor olması beni çok şaşırttı. Çünkü daha önceki projeksiyonlarımda bu kumandanın sorununu çok yaşadım. Yani cihaza doğru tutmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela cihaz burada ve ben bunu buradan bastığım zaman kesinlikle işe yaramıyordu. İlla ya böyle arkasından ya önünden basmanız gerekiyordu. Bu sorunu çözmeleri bence çok güzel olmuş. Ve dediğim gibi evinizde bir alan yoksa burada kutudan çıkan perde yardımıyla evinizdeki herhangi bir duvara bunu projeksiyon makinesini yansıtabiliyorsunuz. Bu arada şu detayı da vereyim. E, paketin içerisinden çıkan perdesi yüz inç boyutunda. Ben bunu kullanmadım çünkü duvarım zaten müsaitti. Beyaz bir renge sahip duvardı. Ve bir diğer Konu ise bu şekilde çanta geliyor olması. Ya en basitinden şöyle düşünün arkadaşlar. Böyle bir çantayı dışarıdan satın almak istediğinizde nereden baksanız iki yüz üç yüz lira gibi bir fiyat vermek durumunda kalıyorsunuz. Ki projeksiyon makinesine göre bir çanta bulmak da oldukça zor. Çantanın kalitesini de beğendim. Araştırmalarınıza kesinlikle bu cihazı da ekleyebilirsiniz. Fiyatı bence oldukça uygun. Daha önceki projeksiyon videolarımı da izleyerek aralarında bir karar verebilirsiniz. Dediğim gibi iki yıl Türkiye distribütör garantisi bulunuyor olması sizler için bir avantaj. Aklınıza takılan diğer tüm soruları aşağıdaki yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Yan tarafta bulunan videoları izleyerek de bana destekte bulunabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.